Arkadaşlar bu benim ilk sesli videom. Çok heyecanlı, ay ilk uzun videom, pardon, sesli video göndermiştim. Arkadaşlar bugün P K X'de oynuyorum. Normalde ben öyle çok oyun oynayan bir insan değildim ama e, aklıma direkt oyun videosu çekmek geldi. Tabii bu anla, şu anlama gelmiyor. Bu kanal oyun videosu kanalı değil arkadaşlar. Bu kanal başka vlogları falan da göndereceğim. Kitap önerileri. Sonra başka bir sürü şey göndereceğim. Ama bugün canım oyun oynamak istedi. Oyun videosu göndermek istedi. O yüzden oyun videosu gönderiyorum. Çok uzattım ben. Şimdi o zaman ilk olarak bugün e, P K X'de oynuyorum. Şey yapacağım. Oyuna gireceğim arkadaşlar. Yeni gelen mini oyunlara gireceğim. Şu seviyesi de olmamış birini alıyorum. Çünkü seviyesi de olsun bari. Para kazanmak istiyorum. Ki hesabı daha yeni açtım. Bayağıdır oynamıyorum sınav haftasından dolayı. Ama Crazy Run'ı hiç sevmiyorum. Başka bir oyun var mı? Oraya gidelim. O yüzden arkadaşlar e, şöyle. Hı. O yüzden arkadaşlar bayağıdır oynayamıyorum. Bu telefondan açtım. Şimdi oynama için. Hop. Tamam. Para kazanıp arkadaşlar bir kıyafet alacağım. Bir dahaki videomuzda kazandığım parayla kıyafet alırız ya da eğer şimdi kazanabilirsem o kıyafeti şimdi alır ve deneriz. Hoppa. X D Champions'a gireceğim. Bence en eğlenceli oyun o yani. Komikli. <laughs> Çok iyi. Hemen girelim. Girip geliyorum. Şimdi arkadaşlar başlattım. Geldim yani. Demin durdurmuştum. Şimdi ee, Maxine ama Maxine ortalıkta bile yok. Neyse, önemli olan bu değil. Önemli olan şimdi bu oyunu kazanayım, para kazanayım. Bu oyun bayağı para kazandırıyor ya. Eğer kazanırsam kazanırım. Gerçekten yani bu tatile pek bir video gönderemedim arkadaşlar. Normalde bugün Dubai çikolatası yapma videosu gönderecektim. Ama nasip olmadı. Nasip kısmet işleri bunlar. Belki bir dahakine gönderirim başka bir zaman. Bugün de bu video göndereceğim. Artık video göndermeye başlamak istiyorum. Ben o sırada başlayan bir konuşuyorum ama oyunu da unutmuyoruz. Hop bak. Aa, düşeceğim düşeceğim. Yeah, az daha düşüyordum. Aa, bu güzel bir oyun. Bunu seviyorum bayağı. üç, iki, bir. Hadi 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 hadi. Şu an biz önde gidiyoruz. Ben şuraları da dolduruyorum. Ama arkadaşlar siz başka işlerle uğraşır mısınız? Biz öndeyiz. Biz kazanacağız. Ben yukarılara çıkacağım. Yukarıları da dolduram.
Arkadaşlar burada başka oyunlar oynamamı isterseniz lütfen yorumlara oyunları tavsiye edin. Ben öyle çok oyun takip eden bir insan değilim. Sadece arada sırada P K X'de oynuyorum. Yani öyle bir oyuncu gibi bir halim yok. Biz direkt kazandık ki. Biraz yavaşlayabilirim yani. Ama yok, yavaşlamak yok. Yeah, ben kazandım arkadaşlar. Yani biz kazandık. O bu oyun en zoru. Neyse, benim daha bir sürü canım olduğu için bu oyundan iki canımla şey yapabilirim. Bunu kaybedersem çok üzülürüm. Bu oyuna bazen şey de oluyor. Ay yanlış oldu. Biraz zor zıplayabilirim. Bu oyun bence en zor oyunlardan biri. Şu an gayet güzel gidiyorum. Aa! Bakın işte işler burada zorlaşıyor. Aa, çok az kalmış. Bir canım gitti. E, tek biz ne almışız neredeyse şu kıza. Yeah, başardım. Çok mutlu oldum. Yeah, hemen geri çıkalım. Bence bir tur daha oynayabilirim. Arkadaşlar yedi yüz elli lira kazandım. Reklam izleyip bir kere daha oynuyorum. Bu da son olsun artık. Çünkü ilk videom olduğu için biraz kısa tutmaya çalışacağım. Yani ilerledikçe, kanalımız büyüdükçe daha uzun videolar ve daha böyle gelişmiş videolar çekebilirim arkadaşlar. Şimdi biraz zorlanıyorum tabii, yani daha yeni başladım çünkü. Bekliyorum şimdi. Ya herkeste kuyruk var. Ben de bir ara kuyruk almak istiyorum. Paramı ne yapacağım bilmiyorum. Belki kuyruk alırım. Bilmiyorum ama çok güzel bence. Çok güzel duruyor. Estetik. Yine Maxine tamam. Zaten Maxine bence en kolay oyunlardan biri. Direkt yerimde durabilirim. Maxine de çok yani nadiren ölmüşümdür. Bir iki kere falan. Ve Maxine bayağıdır var. Ay düşüyordum az daha. Biraz onda şey lazım. Yani ben sadece şeyden... E ben? E ben? E ben gibi olabilir ama arkadaşlar e ben. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu arada direkt sanki duvarların içinden geçiyormuşum gibi oluyor. Ay burada. Maxine'de insanlar çok olunca etraf biraz karışık oluyor. Umarım yine glitch ya da o şeyler olmaz. Çünkü farklı oyunlar istiyorum. Aa, Flicker. Bu oyunda da bazen eğlenmiştim.
Bu oyun şöyle bir şey var arkadaşlar. Flickr'ın tam üstünde şurada duracaksınız. Düşerseniz sadece sıkıntı o kadar. Onun dışında pek düşeceğinizi zannetmiyorum. Böyle bir gelirse de tabii şey... Ay! Çıkar mısınız dostum? Neyse sıkıntı yok. Şu anda bir sıkıntı yok. Gelirse arkadaşlar çıkarsınız. Ben bayağı dibine gittim. Umarım gelmez. Bakın gelmiyor. on, dokuz, sekiz, yedi. Allah. Hayır hayır hayır, hayır. Çık. Ya bir yerim gitti. Tamam. Ha, oh. Bir canla kurtulduk arkadaşlar. Bir canım gitti sadece. Ha tamam. Buna kaybedeceğimi çok düşünmüyorum. Biraz kolay bir oyun. Yavaş olacağım tabii ve bombalara dikkat edeceğiz o kadar. Onun için de bence gayet basit. Şimdi basit diyorum, hemen eleniyormuşum. Neyse bir canım var hala, o yüzden sıkıntı yok. Bombalara dikkat edin arkadaşlar. Sonra çünkü bana patlıyor. O patlıyor orada, bana denk geliyor arkadaşlar. Hep böyle oldu. Ah ah oluyordum. Bu oyunda sırf o yüzden sürekli geride başladım. Patlama patlama. Ama bak aynı şey oldu. E bana böyle oluyor hep. Ben mi sıkıntı ya ben mi yapamıyorum ama anlamıyorum ki. Bana hep şey. Aa glitch. Aa. Bomba var, dikkat. Neyse on iki, on iki saniye çok hızlı olmam lazım. Bunu kazanmak istiyorum. Hadi bunu da kazanayım, çok iyi olur. Bombadır uzak dur, bomba. beş, dört. Hayır. Çok az kaldı, çok. Ya inanmıyorum. Sadece bir saniyeliğine kaçırdım. Neyse en azından bunda da başardık. beş yüz lira kazanmışım. Çok üzücü bir durum. Nerede o paralar? Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu sırf eğlence için oynuyorum. Çok bence eğlenceli bir oyun. Yani bu arada biletlerimin sayısı çok iyi değil mi? Ee, mesela bazıları bundan dolayı kay falan ediyor ama nasıl oluyor anlamadım. Bir dakika, arkadaşlarımdan şey olmuş. Tamam bir şey yok. Arkadaşlar videomu izlediğiniz ve e, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. E, ve ne gibi videolar istediğinizi al, yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Umarım benimle P K X'de oynamaktan zevk almışsınızdır.